Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Say. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bakın bekçi Bibi aldım. Ee, şeyden çektim videoyu arkadaşlar. Ama ne yazık ki bakın O B S Stüdyo'dan çektim. Ama ne yazık ki olmadı. Ee, yani ses şeyi falan kaymış. Bir şey olmuş ama neyse. Ben yeniden çekiyorum. Hızlıca bir videoyu çekeyim. Aldığımı falan görürsünüz. Denerken on bir kupaya kastım zaten. Evet. Dükkandan kırk dokuz altına bir bir sonlar bilir. kırk dokuz altına şurada vardı. Ben de alayım dedim. Ee, bir sürü görev yaptım. Binlerce görev yaptım ve gelebildim şu otuz altıya. kırk altın vardı. kırk elmasım vardı çünkü. elli elmas yapıp aldım. O yüzden bir elmasım var. Neyse. İlkten şuradaydım arkadaşlar. Şu neredeydim ya? Aynen. Şuradaydım. Ee, kasarken otuz altıya kadar on games'i alayım. on e, elmas alayım. Bir baktım bekçi bir dükkanda yok. Gitmiş. Ben dedim e, sonra işte otuz ikideydim. Bir baktım dükkana arkadaşlar. Bekçi bir durur. Ben de dedim sahil. Fırsat bu fırsat kas. Dedim ve otuz altıya kadar, otuz altıncı kademeye kadar geldim. Şimdi bekçi bir deneyecek. Bir de bir yeni yenilme, bir de yenme animasyonunu görecek. Sonra da videoyu bitireceğim zaten ben. Ee, müziğin yürüyeceğim acaba? Ben yürümüyor ki düzgün, bir dakika. Uy. Bu kupada gerçekten Gale'im var, Bibim var ya. O kutu açılımını izlemeyenler gitsin ya. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum abi. Hayır hayır ya. Neyse. Ee, yenilme animasyonunu görelim. Böyle <laughs> normal. Ben duruyor yani. Bir daha yenilme animasyonunu ben gördüydüm o videoda. Size de göstereyim. Bakın efsane ya. Çok güzel bir yenilme animasyonu var. Şimdi iki saat ölmek için bekleyecek. Adamlar öldürün beni. Aha, bak bak vur. Vur lan. Vur vur, başka kimse ölmesin lütfen. Vur vur çabuk vur. Vur bak canım dolmadan öldür beni çabuk. Hadi hadi Poco. Hadi.
Hadi çocuklar. Hadi.
Hadi Poco öldür beni. Hadi Poco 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 Poco.
Poco öldürdü beni ama yendim. Ya biri beni hızlıca öldüremez mi ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ve yenilme animasyonunu görelim. Bakın. Ya efsane değil mi ya şu yenilme animasyonu? Çok sevdim ben bu yenilme animasyonu. Neyse yani böyle bekçi bir aldık, denedik falan. Güzel video oldu bence arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğendiğin tuşuna, beğenme tuşuna, videoyu beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın ama daha çok su tuşuna basın bak. Şöyle bir tuş olacak. O gri ise basın, mavi yapın. Sonra gidin. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bekçi Bibi ile beraber arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bay bay.